Türkmen halkının milli lideri ve Türkmenistan Halk Konseyi Başkanı Gurbanguli Berdimuhamedov, İran Cumhurbaşkanı Mesud Pezeşkiyan'la telefonda görüştü.
İran Cumhurbaşkanı Mesud Pezeşkiyan ile bir telefon görüşmesi gerçekleştiren Türkmen halkının milli lideri Gurbanguli Berdimuhamedov, İran İslam Cumhuriyeti'nin devrim gününü kutladı. Türkmen doğalgazının İran üzerinden Türkiye'ye swap yoluyla taşınması konusunda BOTAŞ ile anlaşma sağlandığını söyleyen Türkmen lider, elektrik enerjisi alanında da işbirliğini artırmak istediklerini ifade etti. Türkmenistan ve İran arasındaki ticaret hacmi potansiyeline dikkat çeken Berdimuhamedov, Tarafsızlık Bayramı etkinlikleri için Mesud Pezeşkiyan'ı ülkesine davet etti. İran Cumhurbaşkanı Mesud Pezeşkiyan da Türkmenistan ile İran arasında kadim dostluk ve kardeşlik bağlarına dayanan çok yönlü ilişkilerin sürdürüldüğünü ifade etti. İran'ın komşu Türkmenistan ile işbirliğini artırmaya büyük önem verdiğini söyledi. İran İslam Cumhuriyeti'nin milli bayramı Aşkabat'ta da kutlandı. İran Büyükelçiliği'nin ev sahipliğindeki etkinliğe Türkmenistan Dışişleri Bakanı Raşid Meredov ile birlikte kamu kurum ve kuruluşlardan temsilciler katıldı.
و روز ملی جمهوری اسلامی ایران.
İran İslam Cumhuriyeti'nin İslam Devriminin 46. Zafer Yıl Dönümü ve Milli Günü'nü Aşkabat'ta Türkmen dostlarımızla kutluyoruz. İran ile Türkmenistan arasındaki çok yönlü işbirliğimiz her geçen gün güçleniyor. Bu işbirliğimizi devlet büyüklerinin karşılıklı ziyaretleriyle 2025 yılında daha da ileriye taşımayı hedefliyoruz.
استبدادی و طاغوتی که تنها
Türkmenistan ile İran arasında halihazırda 470 milyon dolarlık bir ticaret hacmi bulunuyor. İki ülke hükümetleri arasında yakın zamanda ulaştırma, enerji ve gümrük konularında yeni anlaşmaların imzalanması planlanıyor.